Sıcak güvenli kucak burası. Final okulları.
Ülkemizi sarar kolları, Final okulları.
Final okulları.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sözcükte anlamla ilgili genel sorular çözeceğiz. Bu sorularımızda alt başlıklarımız hangileri var? Sözcükte anlam özellikleri, sözcükler arası anlam ilişkileri ve söz öbekleri, yani yansıma, deyimler, atasözleri gibi konularımızla ilgili sorular çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlayalım. Ne diyormuş ilk sorumuz? İlk sorumuz ne diyor arkadaşlar? Aşağıdaki aşağıdaki hangi cümlede terim anlamlı sözcük kullanılmamıştır diyor. Terim anlamlı sözcük kullanılmamıştır diyor. Arkadaşlar terim anlamlı sözcük neydi? Önce onu bir hatırlayalım. Bir bilim, sanat, meslek dalıyla ya da bir konuyla ilgili özel ve belirli bir kavram olan sözcüklerdi arkadaşlar. Şimdi tek tek şıklarımızdan gidelim. A şıkkına bir bakalım. Bugün derslerde açıları öğrendik. Arkadaşlar bu hangi dersin alanına girer? Matematik arkadaşlar, değil mi? Diğer sorumuza bak, şıkkımıza bakalım. Annem perdeleri yıkadı. Bu bir kalsın. Kök sözcüğünün anlamlı en küçük parçasıdır. Bu da arkadaşlar Türkçe alanına girer. Derste lirik şiir konusunu işledik. Yine Türkçe edebiyat alanına da girer. girer. O zaman arkadaşlar cevabımız ne oluyor? B'dir. Annem perdeleri yıkadı. Burada herhangi bir terim anlamlı bir sözcük yoktur. Diğer şıkkımıza geçelim. Diğer sorumuza geçelim. Bu deyimlerden hangileri aynı anlama gelmektedir diyor. Okuyalım. bir. Kılı kırk yarmak, tereyağından kıl çeker gibi, inceleyip sık dokumak, kulak misafiri olmak. Arkadaşlar burada cevabımız bir ve üç olacaktır. Çünkü kılı kırk yarmak ve inceleyip sık dokumak e, deyimleri daha detaya, ayrıntılı bir şekilde bir şey incelemek anlamında kullanılır. O yüzden cevabımız Bursa'dır arkadaşlar. Diğer sorumuza geçelim. Ne diyormuş diğer sorumuz? Aşağıdakilerin hangisinde yansıma sözcükten kurulmuş ikileme vardır? Arkadaşlar yansıma sözcükler neydi? Doğanın taklit sesleriydi. A şıkkına bakalım. Adam horul horul uyuyordu. Bu kalsın. Sabahtan beri abur cubur yiyordu. Burada herhangi bir yansıma yok. İkileme var ama yansıma yok. Konuları az çok öğrenmiş. Burada herhangi bir yansıma yok. Çocuklar mavi mavi bakıyor. Burada da herhangi bir yansıma yok. A'ya bakalım. Horul horul uyuyordu. Burada arkadaşlar doğanın taklit seslerinden gelmiş bir insan horultusundan olan sese burada bir yansıma sözcüğümüz vardır. Diğer sorumuza bakalım.
Üçüncü, dördüncü sorumuz. Kutularda verilen terimleri, terimlerin ait oldukları alanlarla yapılan eşleştirmelerin hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bir bakalım. Aynen birincisi vermiş. Offside spor alanında. B'ye bakalım. Meteor astronomidir arkadaşlar. Akor müzik alanında. Bakteri de tıp alanında. O zaman hangisi oluyor cevabımız? bir C, iki, bakalım ikiye, A, üç D, dört D B. O zaman arkadaşlar cevabımız B şıkkı oluyor. Diğer bir sorumuza bakalım. Ne diyor bize? Gözde hangi şapkayı takar? Gözde zıt anlamlı kelimelerin bir arada bulunmadığı şapkayı takacaktır. Bakalım arkadaşlar yukarıdakilerden, şapkalardan üçü bize zıt anlamlı olacak, biri olmayacak. Bir bakalım yeşil şapkaya bakalım ne diyor? Bata çıka bu yolları yürüdük. Burada arkadaşlar batmak, çıkmak anlamında bu zıttır arkadaşlar. Az çok konuyu biliyorum. Zıt. Karanlık günlerimde yolumu aydınlattı. Karanlık, aydınlatmak anlamında kullanılır arkadaşlar. Yani birbirine zıttıdır. Olmak ya da olmamak, bütün mesele bu. Arkadaşlar bahsetmiştik konuyu anlattığımızda. Olmanın zıt anlamısı olmamak değildir. Bu bunun olumsuzudur arkadaşlar. O yüzden cevabımız A şıkkı oluyor. Diğer bir sorumuza bakalım. Altıncı sorumuz. Aşağıdaki hangi cümlede deyim kullanılmıştır? Bakalım. Yaptığı işte artık kabak tadı verdi. Bu kalsın. Gece çok yağmur yağmış. Burada herhangi bir deyim yok. Ürünlerin hasat zamanı gelmiş. Burada da yok. Güzel bir tatil iyi geldi. Arkadaşlar A şıkkında bir deyim vardı. Artık kabak, kabak tadı verdi anlamı. Yani sürekli aynı işi yapmaktan, tekrarlamaktan dolayı böyle bir deyim kullanılmış. Cevabımız A şıkkıdır. Diğer bir sorumuz arkadaşlar. Atasözü deyimle ilgili, söz öbekleriyle ilgili bir bakalım. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi gerçek anlamlıdır? A'ya bakalım. Bugün işini yarına bırakma. Bu kalsın. Üzüm üzüme baka baka kararır. Söz gümüşse sükut altındır. Mum dibine ışık vermez. Arkadaşlar buradaki gerçek anlamda kullanılan atasözümüz A şıkkıdır. Yani bugün işini yarına bırakma. Diğer bir sorumuza geçelim. Sekizinci sorumuz.
Sinirlenip öfkeyle davranan insanlar kendilerine daha büyük zararlar verir. Anlamını taşıyan atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Zaten arkadaşlar bunu direkt gördüğümde şıklardan aklımıza gelir. Öfkeyle kalkan zararla oturur. Zaten cevabımız da A'dır. Diğer şıklarımıza bakalım. Akıl akıldan üstündür. Bu söze uygun bir söz değildir. Akıl yaşta değil baştadır. Değildir. Güvenme varlığına düşersin darlığına. Bu da değildir. Cevabımız A şıkkıdır. Diğer bir sorumuza bakalım. Dokuzuncu sorumuz. Evet. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde konuşturma sanatından yararlanılmıştır? Arkadaşlar konuşturma sanatı şudur. Ee, insan dışı varlıkların konuşması. Biz bunu aynı zamanda intak da diyoruz, kişileştirme de diyoruz. Bunların konuşması arkadaşlar. İnsan dışı varlıklar, bitkilerin, hayvanların konuşması gibi. Şıklarımıza bir bakalım. Bahçedeki kuşlar rüzgar eşliğinde dans ediyordu. Burada herhangi bir insan dışı varlıkların konuşması yok. Bozkırdaki ağaçlar yavaş yavaş kuruyordu. Burada da yok. Sokaktaki kediler biz de buradayız diye hatırlatmada bulunuyordu. Küçük köpeğin aç olduğu her halinden belli oluyordu. Arkadaşlar ne demiştik? İnsan dışı varlıkların konuşması, hayvanların, bitkilerin gibi. Burada kedi konuşturulmuş. Ne demiş? Sokaktaki kediler biz de buradayız diye hatırlatmada bulunuyordu. Cevabımız C şıkkıdır. Geçelim diğer sorumuza arkadaşlar. on birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kişileştirme sanatına başvurulmuştu? Kişileştirmeyi bir hatırlayalım. Neydi? İnsana ait özellikleri insan dışı varlıklara aktarmaktı arkadaşlar. Şıklarımıza bakalım. A şıkkı. Sokak lambaları soğuktan titriyordu. Bu bir kalsın. Rüzgar şiddetle esti. Burada herhangi bir kişileştirme yok. Çiçekler renk renk açmış. Burada da yok. Kırtasiye malzemelerini çok severim. Burada da yoktur arkadaşlar. Ama A şıkkında sokak lambaları soğuktan titriyordu. Kim titrer arkadaşlar? İnsanlar titrer. Yani burada insana ait özellikleri insan dışı varlığa aktarmış. Yani sokak lambasına aktardığı için burada bir kişileştirme vardır. Diğer sorumuza bakalım. on ikinci sorumuz. Cümlesindeki altı çizili deyimin yerine aşağıdakilerden hangisi getirilirse cümlenin anlamında bir değişiklik olmaz diyor. Okuyalım cümlemizi. Bu sınavı kazanmak için çok gayret gösterdi. Yani çok çalıştı, çok çaba harcadı anlamında kullanılmış. Bir bakalım şıklarımıza.
Vakit geçirdi. Olmuyor. Başardı. Olmuyor. Çaba harcadı. Arkadaşlar bu oluyor. Diğer şıkkımıza bakalım. Hedefledi. Olmuyor. Cümlemizi koyalım. Bu sınavı kazanmak için çok çaba harcadı, gayret gösterdi, çok çalıştı anlamı oluyor arkadaşlar. Cevabımız C şıkkıdır. Diğer bir sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. on üçüncü sorumuz ne diyor bir bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamlı sözcük kullanılmıştır? İlk sorumuzda da vardı bu terim anlamlı ilgili. Tekrar bir bakalım. A şıkkı, hastalık dişlerini tek tek çürütüyor. Burada herhangi bir terim anlam kullanılmamış. Bugün işlediğimiz kafiye konusunu çok sev- sevdim. Arkadaşlar bu hangi dersin bir alanı? Edebiyat ya da Türkçe diyebiliriz. Bu kalsın. Diğer şıklarımıza bir bakalım. Hayallerinin peşinden, hayallerinin peşinden gitmelisin. Burada da herhangi bir şey yok. Olaylarla farklı açıdan bakmayı öğrenmelisin. Burada da yok arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır. Diğer bir sorumuza geçiyoruz. on dördüncü sorumuz. Ara sıra sahile inip hava alın cümlesindeki altı çizili ikileme ile anlamca en yakın ikileme aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Yani arkadaşlar ara sıra, zaman zaman, arada bir anlamında kullanılıyor. Bir bakalım şıklarımıza. Annem beni sık sık arar. Burada sık sık sürekli anlamında kullanılır. Bu olamaz. Gün aşırı telefonlaşırız. Burada da yok arkadaşlar. Onunla aşağı yukarı üç aydır görüşemedik. Burada da yok. Zaman zaman huzur evine gider, oradaki yaşlıları ziyaret ederiz. Buradaki zaman zaman anlamı ile ara sıra anlamı birbirine yakın bir anlamlıdır arkadaşlar. Cevabımız D şıkkıdır. Diğer sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Dost kelimesi yukarıdaki cümlelerin hangisinde atasözü içinde kullanılmıştır? Bakalım arkadaşlar bire. Ata dost gibi bakmalı, düşman gibi bilmeli. Bu bir atasözüdür. Ben giderim adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Arkadaşlar bu Aşık Veysel'in bir sözü. Rahmetle de anıyoruz. Kalsın bu arkadaşlar. Ben bin dost az bir düşman çoktur. Bu da bir atasözüdür. Dost başa düşman ayağa bakar. Bu da bir atasözüdür. Ama ikideki ben giderim adım kalır, dostlar beni hatırlasın. Aşık Veysel'in sözü olduğu için arkadaşlar bu atasözü değildir. Cevabımız B şıkkıdır.
Diğer bir sorumuza geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde altı çizili sözcük gerçek anlamda kullanılmamıştır? Arkadaşlar öncelikle dikkat edelim. Kullanılmamıştır diye bazen karıştırıyoruz, kullanılmıştır diye okuyoruz ve sorularda hata yapıyoruz. Şıklarımıza bir bakalım. Arkadaşım servis, arkadaşım serviste arka sıraya oturdu. Burada herhangi bir gerçek anlamda dışında kullanılmış bir sözcük yok. Boş sözlerle insanı yanlış yönlendiriyor. Arkadaşlar buradaki boş söz mecazi anlamda kullanılmıştır. Kalsın. Çocuğun ayakkabısında kocaman bir delik var. Gerçek anlamda kullanılmış. Annesine kır çiçeklerinden bir demet yaptı. Bu da gerçek anlamda kullanılmıştır. Ama buradaki boş sözler mecaz anlamda kullanılmış arkadaşlar. Cevabımız B şıkkıdır. Son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Gerçekleşme imkanı bulunmayan bir şeyin gerçekleştiğinin kabul edilmesi anlamı taşıyan deyim aşağıdakilerden hangisidir? A'ya bakalım. Öküz altında buzağı aramak. Bununla ilgili bir cümle değil. Balık kavağa çıkınca bu kalsın. Al gülüm ver gülüm değil. Akıntıya kürek çekmek değil. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Balık kavağa çıkınca deyimi yani şudur: gerçekleşmesi mümkün olmayan bir şeyin gerçek olacağı kabul edilmesi gibi yani. Burada bu anlamda kullanılmış bu deyim. Cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerlerden devam edeceğiz. Görüşmek üzere.